Merhaba arkadaşlar, merhaba Fatih Hocam.
Merhaba Havva Hocam.
Hocam Hemba'da yaşanan bir teknik sorun varmış galiba. Bunun üzerinden soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Etkinlikler bilgisayara iniyormuş fakat tamamlandı olarak gözükmüyormuş. Bu nasıl düzeltilir?
Havva Hocam, bu hani bizim yaptığımız videoyla beraber alta gelen yorumları da takip ediyorum. Hani yaşanan problemler nelerdir, nasıl olur? Özellikle arkadaşlarımızın anladığım kadarıyla bazı yaşadığı sorunların kaynağı telefondan giriyor olmaları. Telefondan girerken hani inmesi gereken ya da yapılması gereken bazı eksik şeyler olabiliyor. Bunu bilgisayar destekli bir ortam bulurlarsa, bilgisayar üzerinden yapmaya çalışırlarsa bazı sorunlar çözülüyor. Mesela bunlardan birisinden bahsedelim. Eğer bu tip bir sorunu varsa arkadaşların oradan daha net çözebilirler. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bu sorunları incelerken abi hocam genellikle şeye baktım. Hani nasıl ilerliyoruz? Hani nelerle karşılaşıyoruz? Ya mesela emlak işlemleri ile alakalı emlak danışmanlığı diye bir kurs var. Burada mesela üçüncü bölüme geldiğinde emlak işlemleri etkinlik diye bir başlık var. Bunu telefondan açınca bir dosya iniyordu telefona ama ilerlemiyordu. Aslında orada bir etkinlik var. Doğru ya da yanlış hani cevap verip ilerliyorsun. O etkinlik telefonda açılmıyordu. Ben de işte genellikle şöyle hani bilgi almak için de hem bayağı o iletişim bölümlerinde falan da yazıyorum. Gerekli hani bir şeylerin neler olduğunu da çözmeye çalışıyorum ama genelde arkadaşlarımıza söylediğimiz şey şu. Birkaç gün bekleyin, sorun çözülecek gibi. Sistem daha çok yeni. Gerçekten de öyle oldu. İşte mesela o emlak işlemleri etkinlik bölümünde inen o dosya bilgisayardayken bakın ben onu bir göstereyim nasıl olduğunu, arkadaşlar da görsünler. Şöyle yapalım. Hı. Şu ekranı açalım.
Evet, hepimiz görmüş olalım.
Bu videolar çekerken bir sürü etkinliğe de kaydoldum. Bir sürü sertifikam da oldu. İşte arkadaşlara anlatacağız diye. Bunlardan şimdi emlak danışmanlığı ile alakalı bir bölüme basınca mesela oradan da ilerleyip eğitime devam et dersem, eğitime devam et dediğimde telefonda da bilgisayarda da şu anda şu emlak işlemleri etkinlik başlığına bastığımızda bakın şurada da ilerlediğimizde artık bana doğru yanlış sorular geliyor. Bakın bilgisayarda da bazen tarayıcı kaynaklı küçük görünme, telefonda da benzer şekilde olabiliyor. Telefonda daha çabuk hemen iki parmakla büyütme küçültme oluyor ama mesela buradaki küçük olan şeyi de yine CTRL'ye basıp elimizi şöyle büyütebiliriz. Biraz daha görünür hale getiririz. Şöyle aşağı geleyim. Şu an ekranda görünebiliyor mu acaba?
Evet hocam, rahat bir şekilde okunuyor.
Mesela sözleşme iki ya da daha fazla kişi arasında yapılan yasayla desteklenmiş olan anlaşmadır. Doğru mu yanlış mı? Kontrol bölümüne basıyoruz. Doğruysa doğru, devam et diyor. Bu etkinlikleri yaparsak hem de aynı zamanda sondaki sınavla alakalı da fikrimiz oluyor. Yani sınava girip başarısız olma riskimiz de azalıyor. O yüzden buraları doğru bir şekilde, dikkatli bir şekilde çözmemiz gerekiyor. O zaman sorun kaynaklı şunu diyelim Havva Hocam, genel bir değerlendirme yapalım videonun sonunda. Şimdi eğer ki hemba sistemine girdiniz, herhangi bir etkinliğe bastınız, inmiyorsa, çalışmıyorsa, ilerlemiyorsa muhtemelen 1-2 gün içinde hani hemba sistemi o gelen şikayetler doğrultusunda orayı düzeltiyor ve ilerliyor. Bazen geçici bir sorun oluyor. Bazen birkaç gün sonra hemen düzeliyor kendiliğinden. Bazen telefonda sorun oluyor, bilgisayarda olmuyor. Mutlaka hani imkanı olanlar telefonda deniyorsa bilgisayara bir geçsinler orada. Tarayıcıyı değiştirsinler mesela, bu küçüklük büyüklük sorunu gibi şeyler. Yani Firefox kullanıyorlarsa Chrome kullansınlar falan gibi şeyler söyleyelim. Ama bu büyük bir kolaylık. Hemba'yı bu video aracılığıyla da önceki videoları izlemeyip şimdi izleyen varsa da Hemba'ya üye olun E-Devlet girişiyle birçok kursa ücretsiz internet üzerinden online bir şekilde direkt ulaşabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar en önemlisi de şu, bildiğiniz üzere internette bir sürü site var. Aslına bakarsanız yazıyor ki MEB onaylı, E-Devlet'te görünen, işte 600 lira, 700 lira, 1600 lira, 2700 lira. İnsanlar da acilen bir işe girmek gerektiğinde hemen onlara para veriyor. Bazıları da muhatap bile bulamıyorlar. Bazıları ne bileyim MEB onaylı olmuyor. Ama bu hemba devletin yaptığı bir eğitim platformu, istifade etmenizi istiyoruz. Biz de Havva Hocam'la beraber elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Eğer ki takip ederseniz yeni gelişmeler oldukça da bilgi vermeye çalışırız inşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim Havva Hocam. Size de kolay gelsin. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.